Sevgili çocuklar, size bugün e, sayılarda basamak kavramından bahsetmek istiyorum. Basamak demek sayıların durduğu yer demek. Mesela sayılarımız tek başına durabilir ya da yanında başka sayılar da olabilir. E, başka sayılar olduğunda sayımız başta olabilir ya da sonda olabilir. Sayımız eğer baştaysa onluk diyoruz. İkili sayılardan bahsediyorum. Eğer sondaysa birlik diyoruz. Peki bunları nasıl oluştuğundan biraz bahsedelim. E, şimdi sizinle beraber yirmiye kadar sayıları e, oluşturalım. Mesela elimde bir tane küp görüyorsunuz. Bu e, biri buradaki birlik bölümüne yerleştiriyorum. E, benim e, bu arada birlikler küçük olduğu için alt basamağa birlik yaptım. Yukarıdaki basamağa onluk. Onlukları buraya taşıyacağım. E, burası birliklerin olduğu bölüm. E, şimdi e, birlikler kısmına bir tane küp yerleştirdim. E, şimdi benim bu bir tane küpü sayı ile ifade edebilmem için bir işarete ihtiyacım var. Ve ne geliyor? Bir geliyor. Evet, buraya bir koyuyorum. Peki bir tane daha küp koyduğumda artık burada iki tane küp var. Bu sefer yeni bir işarete ihtiyacım var. ikiyi kullanıyorum. Bir tane daha küp koyduğumda üç oluşuyor. Bir tane daha küp koyduğumda dört oluşuyor. Bir tane daha küp koyduğumda beş oluşuyor. Bir tane daha küp koyduğumda altı oluşuyor. Bir tane daha küp koyduğumda yedi oluşuyor. Bir tane daha küp koyuyorum. sekiz oluştu. Bir tane daha küp koyuyorum. dokuz oluşuyor. Ve bir, daha, bir tane daha küp koyduğumda, evet bakın, ee, bir tane daha küp koyduğumda benim birlik bölgem tamamen doluyor. Ve ben şimdi on yazmam lazım. Çünkü dokuzdan sonra on geliyor. on yazmak için ise şöyle yapıyoruz. Hemen buradaki birlikleri hemen birleştiriyorum. Buraya taşıyorum. Hepsini. on tanesini buraya taşıyorum. Evet, on tanesini buraya taşıyorum ve bunları birleştirilmiş halde. Dağınık halde olursa birlik gibi görünür. Şimdi bunları bu şekilde üst üste koyarak birleştiriyorum. İnşallah yıkılmadan birleştirebilirsem. Evet, şu an hepsini birleştirdim. Artık bu onluk haline geldi. Burada benim bir tane onluğum var. Ve ben şimdi on yazmam gerekiyor. on yazarken şöyle yapıyorum. Biri buraya koyuyorum. Bu benim e, buradaki bir tane onluğumun sayısını gösteriyor. E, tüm birlikleri taşıdığım için burada hiç birlik kalmadı. O yüzden oraya sıfır koyuyorum ve artık on sayısını yazmış oldum. Peki şimdi yirmiye kadar ilerlemek istiyoruz. O zaman ondan devam ediyorum. Şu an bu on. Peki buraya bir tane koyduğumda artık burası bir oluyor. Ve sayım on bir oldu. on birde bir onluk ve bir birlik var. Şimdi iki oldu. iki tane birlik oldu. O zaman oraya iki koymam lazım. Evet, buraya iki yerleştiriyorum. Ve sayımı okuyorum. on iki. Bakın dikkat ederseniz artık bu biri e, bir diye okumuyorum. Eğer benim birim bu bir, bu işaret birlikleri gösterirse bir şeklinde okunur ama bir onluğu gösteriyorsa o zaman on diye okumam lazım. Yani şöyle düşünün. E, elimde bir tane elma var, bir tane armut var. İkisi aynı şey mi? Hayır, ama ikisinin sayıları aynı. Evet, bu bir hem birliği gösterebilir hem de onluğu gösterebilir. Aynı şekilde okuyamam ama. Mesela bakın elimde sarı bir tane küp var. Bir tane küp var. Bunu da gösterebilirim. Bir. Ama burada bir tane onluk var. Bir tane onluk var ama ben bunu okurken e, bu bir tane onluğun değerini okumam lazım. Yani bu bir tane onluk kaç yapıyorsa o şekilde okumam lazım. Bir tane onluk on yapar. Çünkü bir onluk oluşabilmesi için on tane birliği birleştirdik biz burada. Evet. O yüzden okurken on iki diye okuyoruz. Çünkü neden? Burada on tane var. Kaç tane varsa on okuyoruz.
Evet. Şimdi burada üç tane birlik var. Altına üç koyduğumda evet on üç sayısını elde etmiş oldum. Şimdi bir tane daha koyduğumda on dört sayısı oluştu. Şimdi bir tane daha koyduğumda on beş sayısı oluştu. Şimdi bir tane daha koyduğumda on altı sayısı oluştu. Şimdi bir tane daha koyduğumda on yedi sayısı oluştu. Şimdi bir tane daha koyduğumda on sekiz sayısı oluştu. Şimdi bir tane daha koyduğumda on dokuz sayısı oluştu. Ve bir tane daha koyduğumda yirmi oluşacak. Ama bakın yirmiye geldiğim zaman buradaki bütün birliklerin dolduğunu görüyorum. Artık aktarma zamanı geldi. Artık yükselme zamanı. Bir üst basamağa geçme zamanı geldi. Şimdi buradaki bütün birlikleri az önce yaptığım gibi hemen ne yapıyorum? Yukarıdaki basamağa taşıyorum. Evet, bütün birlikleri buraya yıkmadan taşımam lazım. Onluğa dönüştürüyorum. Çünkü orası doldu. Evet. Yeni bir onluğum oluştu. Ama burada bir yazıyor. Artık bunu da değiştirmem lazım. Çünkü artık burada iki tane onluk var. Evet, artık iki tane onluk var. Peki burada hiç birlik kaldı mı? Kalmadı. O zaman oraya ne yapıyorum? Sıfır koyuyorum. Ve böylelikle ne yapmış oldum? yirmi sayısına ulaşmış oldum. yirmi sayısını yazdım. Bakın burada iki var ama biz bu ikiyi iki diye okumuyoruz. Çünkü bu iki, iki tane onluğu gösteriyor ve iki tane onluk yirmi yapar. Çünkü on tane burada var, on tane de burada var. yirmi. Bakın burada hiçbir şey yok. Sadece bu sayım yirmi oluyor. Okunuşu yirmi şeklinde, yazılışı da iki onluk sıfır birlik şeklinde. Eğer devam etmek isteseydim buraya bir koyardım ve buraya da bir tane birlik koyardım. Bir birlik. iki onluk, bir birlik. Okuyalım. yirmi bir. yirmi bir. İkinci birliğimi koyduğumda, evet, ikinci birliğimi koyuyorum. İki tane birlik oldu orada artık. Evet, yirmi iki sayısına ulaştım. Bir tane daha koyduğumda yirmi üç sayısına ulaştım. Bir tane daha koyduğumda yirmi dört sayısına ulaştım. Bir tane daha koyduğumda yirmi beş sayısına ulaştım. Bir tane daha koyduğumda yirmi altı sayısına ulaştım. Bir tane daha koyduğumda yirmi yedi sayısına ulaştım. Bir tane daha birlik koyduğumda yirmi sekiz sayısına ulaştım. Bir tane daha birlik koyduğumda yirmi dokuz sayısına ulaştım. Bir tane daha birlik koyduğumda, evet bakın çocuklar, tekrar birlik koydum ve burası tekrar doldu. Ve en son yirmi dokuzda kaldım. Evet, yirmi dokuzda kaldım. Bakın şu şekilde. yirmi, bu şekilde yirmi dokuz oldu. Bir tane daha koyduğumda otuz yazmam gerekiyor. Fakat bakın burada on tane var. Buraya on yazamam. on yazamam çünkü on iki basamaklı. E, peki e, otuzu nasıl yazmam gerekiyor? otuz yazmak için yine ne yapıyorum? Buradaki birlikleri hemen, buradaki birlikleri ne yapıyorum? Üst basamağa taşıyorum. Yukarıdaki basamağıma taşıyorum. Evet, yeni basamağıma taşıyorum. İsterseniz rahat görünmesi için şöyle yapabilirim. Evet, şöyle araya getiriyorum. Buradaki basamağı taşıyorum.
Evet. Artık burada üç tane onluk var. Buraya üç koyuyorum ve burada hiç birlik kalmadığı için oraya sıfır koyduğumda otuz yazmış oldum. Ee, sizler bu şekilde isterseniz yüze kadar kendiniz evde yaptığınız materyallerle, evde yaptığınız kullandığınız malzemelerle kendiniz yüze kadar oluşturarak sayıların nasıl oluştuğunu daha somut bir şekilde görebilirsiniz. Hepinize kolay gelsin.